Merhabalar arkadaşlar. Bu videomda sizlere mexc borsasından toplamda 40 dolar vadeli işlem bonusu kazanabileceğiniz etkinliklerden bahsedeceğim. Etkinliğe katılmak için öncelikle yapmanız gereken açıklama kısmındaki referans linkimden siteye giriş yaparak kayıt olup KYC doğrulamanızı aynı gün içinde tamamlamanız gerekiyor. Bu işlemleri yaptıktan sonra 10 dolar vadeli işlem bonusu ve yapacağınız işlemlerde %10 oranında komisyon indirimi kazanıyorsunuz. KYC doğrulamasını aynı gün içinde yapmanız önemli. Çünkü bonusu alamazsınız. Sadece komisyon indiriminden faydalanabilirsiniz. İşlemleri tamamladıktan sonra bu bonus kayıt işleminden sonraki gün vadeli işlemler hesabınıza yatıyor. Bu işlemleri yaptıktan sonra bir sonraki etkinliğe geliyoruz. Burada MEXC'nin Türkiye kullanıcılarına özel etkinliğini görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi MEXC'ye kayıt olup KYC doğrulaması tamamlayan yeni kullanıcılara 10 dolar bonus ödülü veriyor. Ve 5000 dolarlık işlem hacmine ulaştığımızda 5MX yani ortalama 5 dolar bir ödül daha kazanıyoruz. Buraya kadar toplamda 25 dolar ödül kazanmış oluyoruz. Bir sonraki ödülleri görmek için MEXC'nin ana sayfasında bulunan 1000 dolar kazanın kısmına tıklıyoruz. Buraya tıklayıp aşağı geldiğimizde gördüğünüz gibi başlangıç görevleri ve kullanıcı görevleri diye iki kısımda ödüller bulunuyor. Burada bulunan bazı ödülleri yatırımsız bir şekilde alabiliyoruz. Örneğin ilk vadeli işlemlerde 1000 dolar işlem hacmine ulaşın, 5 USDT ödül kazanın diyor. Bir sonrakinde de 7 gün içinde yapacağınız işlemlerde toplamda 500 bin dolar işlem hacmi oluşturduğunuzda 80 dolara kadar ödül veriyor. Kullanıcı görevleri kısmına geldiğimizde toplamda 10.000 dolarlık işlem hacmi oluşturduğumuzda 1 ile 50 dolar arasında işlem bonusu veriyor. Bir diğeri de toplamda 2 milyon dolarlık işlem hacmine ulaştığımızda da 100 dolar vadeli işlemler bonusu alıyoruz. Buradaki ödüllerde en kolay alabileceğiniz 1000 dolarlık ve 10.000 dolarlık işlem hacmi oluştur ödülleri. Bu ödülleri kolayca işlem hacmi oluşturarak alabilirsiniz. Buradaki ödülleri de aldıktan sonra toplamda 40 dolarlık bir işlem bonusu almış oluyoruz. Tabii ki de buradaki ödülleri de kazanabilirsiniz. Ancak sizin açacağınız işlemdeki kaldıraç oranı ve ettiğiniz karlar çok önemli. O yüzden bu iki ödülün üstünde çok durmuyorum. Siz tabii ki de işlem hacmi üreterek buradaki ödülleri de almaya hak kazanabilirsiniz. Bu videoda anlattığım tüm ödüller vadeli işlemler hesabınıza aktarılıyor. Bu ödülleri vadeli işlemler hesabınızdan spot hesabınıza aktaramıyorsunuz. Ancak bu ödüllerle ettiğiniz karları spot hesabınıza çekebiliyorsunuz. Ama ettiğiniz karları spot hesabınıza çekerken verilen ödüller hesabınızdan alınabilir. Bunu bilerek spot hesabınıza çekim işlemi yapın demek istiyorum ve videoyu sonlandırıyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bu şekilde videolar gelmeye devam edecek. Videolardan haberdar olmak için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videoda anlattıklarım tabii ki de yatırım tavsiyesi değildir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.